Selamlar. Bu video serisinde onsuz bir e-ticaret sitesi kurmayı hayal dahi edemeyeceğimiz bir dijital reklam aracı olan Meta, yani Facebook, Instagram reklamlarının temellerinden bahsediyor olacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde eminim siz de konunun aslında ne kadar basit olduğunu anlayacaksınız. Öncelikle bizim neden Meta'ya ihtiyacımız var? Çünkü bir internet sitesi kurmak demek aslında Mars'ta bir dükkan açmaktır. İstediğiniz kadar güzel mağazanız olsun, İçerisinde özel ürünler olsun ve bir de bu ürünleri değerinin inanılmaz derecede altında satıyor olun. Hiç kimsenin bu mağazadan haberi yoksa, hiç kimse yerini bilmiyorsa, dolayısıyla dükkandan hiç kimse içeri girmiyorsa nasıl satış yapacaksınız? İşte tam bu aşamada özellikle hızlı bir şekilde aksiyon almak istiyorsanız meta reklamlarının kapısını çalmanız gerekiyor. Eminim bu videoyu izleyen herkes Instagram'da, Facebook'ta zaman geçirmiştir veya geçiriyordur. O aşağıya veya yana doğru kaydırdığınız zaman karşınıza reklam videoları çıkmıştır. Dolayısıyla benim meta reklamlarının ne olduğunu hiç anlatmama gerek yok. Çünkü zaten gün boyunca bunlara maruz kalıyorsunuz. Burada asıl konuşmamız gereken konu, binlerce farklı reklam görseli varken, binlerce farklı reklam kreatifi varken neden sizin karşınıza o binlerce reklamdan o ikisi çıkıyor? Bunu anlarsak meselenin yarısını anlamış oluruz. Meta'da bir reklam kampanyası oluşturmak istediğiniz zaman size önce ne istersiniz diye soruyor. Yani bu reklam kampanyasından beklentinizin ne olduğunu soruyor. İnsanların internet sitenize tıklamasını mı istiyorsunuz? Yoksa sadece Instagram profilinizi görüntülemesini mi? Veya sattığınız ürünü satın almasını mı? İşte bu algoritmadan ne isterseniz onu yapmaya çalışacak. Dolayısıyla ne istediğinize gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Meta oluşturduğunuz reklamları isteğinizi yerine getirme ihtimali en yüksek olan kişilerin karşısına çıkartıyor. Bunu nasıl yapıyor derseniz tabii ki de yıllardır topladığı ve anlamlandırdığı verilerle. Facebook 20 yıl önce kuruldu. Instagram 14 yıl önce kuruldu. WhatsApp 15 yıl önce kuruldu. Yani yıllardır Meta araçları bizim verilerimizi topluyor ve bizi kategorize ediyor. Bu algoritmanın elinde ne kadar büyük bir veri kümesi olduğunu bir düşünün. Örneğin benim internet girişimciliğiyle ilgilendiğimi ve yapay zekayı yakından takip ettiğimi biliyor ve beni buna göre kategorize ediyor. Dolayısıyla benim karşıma bir rimel reklamı çıkartmak yerine bir yapay zeka aracının reklamını çıkartıyor. Çünkü benim yapay zeka aracıyla daha fazla ilgileneceğimi biliyor. Ve eğer ben bu karşıma çıkan reklama tıklarsam bu reklamı benimle aynı kategoride olan, benimle aynı kümede olan binlerce, yüz binlerce farklı insanın karşısına çıkartıyor. Diyor ki Burak X kümesinde ve bu reklama tıkladı. O zaman ben X kümesinde olan diğer insanların karşısına bu reklamı çıkartayım ve tıklayacaklar mı diye bir göreyim. Muhtemelen tıklayacaklar. Çünkü ortak ilgi alanlarına sahibiz. Yani Meta benim o reklam ile kurduğum etkileşimle sadece beni biraz daha iyi tanımıyor. Aynı zamanda reklamın hedef kitlesini de daha iyi tanımaya başlıyor. Dolayısıyla biri o reklamı her tıkladığında ya da her tıklamadığında, geçtiğinde hem sizi hem de o reklamı biraz daha tanımaya devam ediyor algoritma. Her seçimde, her kırılımda, her tıklamada Meta algoritması biraz daha satılan ürünü ve onu alacak doğru insan kümesinin kim olduğunu anlamaya devam ediyor. İşte algoritma temelde böyle çalışıyor. Verilerimiz makine öğrenmesiyle anlamlandırılıyor ve bunlar reklam verenlere satılıyor. Dolayısıyla algoritmanın reklamınızı anlaması, ürününüzü anlaması, ürünü satın alacak kişileri anlaması için bir test sürecine ihtiyacı var. Farklı farklı kümeleri test edecek, farklı farklı kategorileri test edecek ve anlayacak, daha iyi anlayacak, daha iyi anlayacak ta ki en nihai noktaya gidene kadar. İşte bu yüzden düşük bütçelerle meta dünyasına girilmemesi gerektiğini duyuyoruz. Çünkü Meta'nın sizin ürünlerinizi anlaması için bir optimal değer var. Yani örneğin bir bardak ürünü, klasik örneğimiz, anlaması için, kime ait olduğunu anlaması için belki 1 milyon insanın karşısına çıkartması yetecektir. Ama çok niş özelliklere sahip, niş bir insan kitlesine hitap eden bir ürününüz varsa bunu anlaması için belki 10 milyonlarca insanı taraması gerekecek ki sizin ürününüzün doğru hedef kitlesini bulsun. Bu yüzden bu yolculuğa çıkıyorsanız yeterince bütçeniz olduğundan, buna harcayabileceğiniz bütçeniz olduğundan emin olmalısınız. Şimdi biz bir reklam kampanyası oluşturacağız ve buradaki kilit kısımlardan bahsedeceğim. Fakat bunu yapmadan önce reklam hiyerarşisini bilmemiz gerekiyor. Bu hiyerarşi derken neden bahsediyorum? Şimdi meta reklamları 3 basamaklı bir piramit yapısına sahiptir. Her katmanın farklı bir görevi var. Ekranda görüyorsunuz bu katmanları. En alta kampanya deniliyor. Bu katman ile temelde bu reklam kampanyasının hedefini belirliyorsunuz. Ekranda gördüğünüz gibi bilinirlik, trafik, etkileşim, potansiyel müşteriler, uygulama tanıtımı ve satışlar olmak üzere 6 farklı kampanya çeşidimiz var. Bu her seçimin farklı bir amacı var. Reklam çalışmanızı başlattığınız zaman seçiminizi yapıyorsunuz ve algoritma reklamlarınızı seçtiğiniz hedefe göre insanların karşısına çıkartıyor. Örneğin trafik seçeneğini seçtiğiniz zaman Meta algoritması reklamlarını karşılarını çıkartacağı insanların ürününüzü satın alıp almamasıyla ilgilenmiyor. Reklamlarınızı gördükleri zaman o trafik hedefi olan internet sitenize gitmeleri, tıklamaları algoritma için yeterli. Bu olduğu zaman algoritma hedefine ulaşmış sayıyor kendini ve ürününüzü, hedefinizi biraz daha anlayarak ilerlemeye devam ediyor. Çünkü doğru yolda olduğunu anlıyor. Ama trafik değil de satış hedefini seçerseniz bu noktada reklamınıza tıklayan kişi ancak sitenize gelip o ürünü satın alırsa algoritma hedefine ulaşmış oluyor ve reklamınız bir ilerleme göstermiş oluyor.
Bu yüzden öncelikle oluşturacağınız kampanyadan ne istediğinizi net bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Belki yeni bir marka kuruyorsunuzdur. Henüz ürünleriniz satışa hazır değildir. Yani müşteriler girip o ürünleri satın alamıyordur. Ama siz önden ufak ufak hedef kitlelerinizi bulmak için, testlerinizi yapmak için bir satış değil de bilinirlik kampanyası oluşturabilirsiniz. Burada amacınız hani bir merak uyandırmak olabilir. Böyle bir senaryoda bilinirlik seçeneğini seçtiğiniz zaman Meta herhangi bir amaç gütmez. Sadece reklamlarınızı insanların karşısına çıkartır. Ne bir satın alma ne bir trafik, bunların hiçbiriyle ilgilenmez. Sonra belki siz bu binlerce kişinin karşısına çıkan bilinirlik reklamlarınızın sonuçlarını, datalarını analiz edersiniz ve ürünlerinizi satışa çıktığınız zaman analiz ettiğiniz verilerle kampanyanıza yön verebilirsiniz. Örneğin hiç tahmin etmiyorsunuzdur ama sizin ürünlerinize 35-45 yaş arasındaki kadınlar daha fazla ilgi gösteriyordur. Bunu önden yaptığınız bilinirlik kampanyası sayesinde bunu anlamışsınızdır. Çıkan istatistikleri okuduğunuz için, çıkan dataları okuduğunuz için daha doğrusu siz oradan bir çıkarım yaparsınız ve o parasını verdiğiniz veriyi analiz edersiniz. Zaten işin temel özü bu. Test et, çıkan veriyi analiz et, tekrar test et. Böyle bir döngü. Dolayısıyla piramidimizin ilk basamağı kampanyaydı. Şimdi ikinci basamağına geçiyoruz. Piramidin ikinci basamağına ise reklam seti diyoruz. Bu aşamada ise bu reklam setinin hedef kitlesine dair bilgileri Meta'ya veriyoruz. Yani hedef kitlemizin özelliklerini, demografik yapısını, lokasyon bilgisini, ilgi alanlarını Meta'ya bildiriyoruz. Örneğin ben özel tasarımlı bir sörf tahtası üretiyorum. Yeni bir marka kuruyorum. Bu noktada benim okyanusa kıyısı olmayan bir yerde reklamının gösterilmesine gerek yok. Reklam seti bölümünde Bali'yi seçiyorum. Diyorum ki 25-35 yaş arasında sörfe ilgi duyan ve Bali'de yaşayan insanların karşısına benim reklamlarımı çıkart. İşte hedef kitlemizi belirlediğimiz noktaya, katmana reklam seti aşaması diyoruz. Bu piramidin, bu reklam hiyerarşisi piramidin ikinci katmanında bu seçimleri yapıyoruz. Şimdi artık bu piramidin üçüncü basamağına geçelim. Buraya da reklam diyoruz. İlk aşamada Meta'dan kampanyamızın hedefine dair isteklerimizi belirttik. İkinci aşamada hedef kitlemizi seçtik. Üçüncü aşamada ise artık bu hedef kitlenin karşısına çıkacak reklamları panele yüklüyoruz. Ve bu reklamların bu platformda, Instagram'da, Facebook'ta hangi bölgelerde insanların karşısına çıkmasını istediğimizi seçiyoruz. Örneğin sadece Facebook'ta yayınlansın isteyebilirsiniz veya sadece Instagram'da yayınlansın isteyebilirsiniz. Tüm bu seçimleri bu reklam aşamasında yapıyoruz. Neden böyle bir hiyerarşi var? Çünkü her kampanyaya ait birden fazla reklam seti oluşturabiliyorsunuz ve yine her reklam setinin altına birden fazla reklam kırılımı oluşturabiliyorsunuz.
Bu yapı sayesinde örneğin 5 farklı hedef kitle belirlersiniz ve bu hedef kitlelerin karşısına aynı reklam videolarınızı çıkarsınız ve bakarsınız hangi hedef kitle sizin için daha iyi sonuç veriyor. Veya tek bir hedef kitle belirlersiniz, 5 farklı reklam kreatifi oluşturursunuz ve sonra sonuçları analiz edersiniz. Hangi reklam kreatifinin daha iyi sonuç verdiğini, daha fazla satış getirdiğini, amacınız satışsa bunu incelersiniz, analiz edersiniz ve bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Veya şunu yaparsınız, 5 farklı hedef kitle, 5 farklı reklam ile daha büyük çapta bir test yapabilirsiniz. Hem reklamları test edersiniz, hem hedef kitleleri test edersiniz. Özetle bu reklam hiyerarşisi bu kampanya süreçlerinin organizasyonunu daha kolay bir hale getiriyor. Yani her reklam videosu için tekrar bir hedef kitle oluşturmaya gerek kalmıyor. Ya da her reklam seti için tekrar bir kampanya oluşturmaya gerek kalmıyor. Evet, 3 aşamalı bu piramit sistemimizin bu reklam hiyerarşimiz aslında temelde böyle. Tekrar üstünden geçelim. İlk katmanda kampanyamızın hedefini seçiyoruz. İkinci katmanda hedef kitlemizi seçiyoruz. Üçüncü katmanda ise reklam kreatifimizi belirliyoruz. Tabii ki bunlar dışında seçeceğimiz başka unsurlar da var ama meselenin özünden bahsettiğim için çok o detaylara girmiyorum. Temelde bu 3 özellik 3 katman için diyebiliriz. Peki, reklam kampanyamızı oluşturduk. Bir sürü de veri topladık. Şimdi bu verileri nasıl okuyacağız? Bu bölümde bu verileri anlamlandırmak için bilmemiz gereken metriklerden, KPI'lerden bahsediyoruz. Şimdi ekranda daha önce yapılmış bir Meta reklam kampanyasını görüyorsunuz. Bu bir satın alma kampanyası. Meta'ya ürünlerimizi onu satın alacak kişilerin karşısına çıkart demişiz. Tek tek canlı bir örnek üzerinden bu sütunları inceleyelim. Burada aslında 10-15 farklı metrik açık normalde ama ben meselenin temellerini anlatmaya çalıştığım için sütunların çoğunu kapattım. Bu gördüklerimiz şimdilik yeterli. İlk sütunumuzda harcanan bütçeyi görüyorsunuz. Bu kampanya için 1158 dolarlık bir reklam harcaması yapılmış. İkinci sütunumuzda CPM'i görüyoruz. CPM reklamımızın 1000 kişiye gösterilme başına maliyeti temsil eder. Bu çok çok önemli bir metriktir. Standart bir meta reklam kampanyasında Meta sizden reklamlarınızı gösterme başına para alır. Yani siz reklamlarınız birilerine her gösterildiği zaman ücret ödersiniz. İşte buna da gösterim başına maliyet deniyor. Ama bu gösterim başına maliyetimiz sabit bir değer değildir. Burada temelde bir açık arttırma sistemi var. CPM değeri rekabete göre artıyor veya azalıyor. Yani neydi CPM? 1000 gösterim başına maliyet. Örneğin siz bu ekranda 32.90 dolar görüyorsunuz. Demek ki bizim bu reklamlarımızın 1000 kişiye gösterilme başına maliyetimiz 32.90 dolar. Bu CPM değeri temelde rekabete göre artıyor veya azalıyor.
Yani örneğin bir hedef kitleye, bir kitleye, bir insan grubuna, bir kümeye reklam göstermek isteyen ne kadar fazla insan olursa, ne kadar fazla reklam veren olursa o CPM o kadar kıymete biniyor. Dolayısıyla ne oluyor? Reklam değeri o kadar artıyor. Genellikle reklam verenlerin amacı CPM değerini düşürmeye çalışmaktır. Yani daha ucuz kitleler bulmaktır. Bunun için de farklı farklı hedef kitleler deneniyor. Yani ürünler bir A hedef kitlesine B'ye, C'ye, D'ye, E'ye gösteriliyor. Farklı farklı hedef kitleler deneniyor. Daha uygun rakamlarda daha ucuz hedef kitleler bulunmaya çalışılıyor. Fakat bu Meta son zamanlarda artık hedef kitle opsiyonlarını yavaş yavaş azaltmaya başlıyor. Yani diyor ki bizde yeterince veri var zaten. Sen hedef kitle kısmına kafayı çok takma. Kreatiflerine, reklamlarına odaklan. O kısmı biz hallediyoruz. CPM değerini düşürmenin bir yolu reklam kreatifinizin kaliteli olması. Meta diyor ki reklam kreatifi ne kadar kaliteliyse ben senin CPM maliyetini biraz daha düşürürüm diyor. Yani farklı farklı hedef kitlelerle CPM değerini düşürtme stratejisi azalırken iyi kreatiflerle artık sanki oraya doğru gidiyoruz. Yani iyi kreatif oluşturarak CPM değerini düşürmeye çalışacağız ya da bu trend buraya doğru gidiyor gibi tahmin ediyorum. Benim görüşüm, şahsi görüşüm bu CPM değerini düşürmeye çok da odaklanmamak lazım. Çünkü normalin iki katında bir CPM değeri vardır. Yani pahalı bir hedef kitleniz vardır. Bir de ucuz bir hedef kitleniz vardır. Şimdi pahalı bir hedef kitledeki insanlar ürünlerinizi alıyorsa ve hala bu karlı bir ticaretse orada bir problem yoktur. Belki de sizin kitleniz burasıdır. Ucuz bir kitleniz vardır. Oraya da daha ucuza reklamlarınızı gösterebiliyorsunuzdur ama daha az satış geliyordur. Dolayısıyla CPM'ler olmazsa olmaz çok kilit noktalar değil gibi geliyor bana. Çünkü kitle pahalı da olsa biz amacımıza ulaşıyorsak, karlı bir ticaret ortaya çıkıyorsa kampanya hedefine ulaşmış anlamına geliyor. Tekrar tabloya dönelim. Panelde gördüğünüz gibi bir diğer kavramımız CTR, yani click through rate. Yani reklamımızı gören insanların yüzde kaçı reklamınıza tıklıyor. İşte reklamımızı her gören insandan yüzde kaçını reklama tıkladığını söyleyen metrik CTR'dır. Bu şu yüzden önemli. Şimdi Meta reklamlarınızı insanların karşısına çıkartıyor. Reklamınıza tıklanmış mı tıklanmamış mı Meta bununla ilgilenmiyor. Bizim için önemli olansa reklamı gören insanların internet sitemize gitmesi. Bu yüzden şunu diyebiliriz. Amacımız CPM'i olabildiğince düşürmeye çalışıp CTR'ı olabildiğince yükseltmeye çalışmak. Bize uygun ucuz hedef kitleleri bulmaya çalışırken reklamımızı da daha ilgi çekici bir hale getirmemiz gerekiyor ki insanlar gördükleri o reklama tıklasın, bizim CTR değerimiz yükselsin. Yani tabii ki bunu yaparken işlevsiz tıklamalar almaya çalışmamalıyız. Gerçekten bizim amacımıza hizmet ediyor mu? CTR'ı yükseltmek amacımız, evet doğru, ama o ürünü satın alacak kişilerin ya da kampanya hedefi her neyse o hedefe ulaştıracak kişilerin reklamlarımızla ilgilenmesini istiyoruz. Şimdi üçüncü ve en önemli metriğimize geliyoruz. Bu metriğe de CPC diyoruz. Az önce bahsettiğim bu ilk iki metrikte yapmaya çalıştığımız bizim CPC, yani tıklama başına maliyet. Tamamen bunu düşürmek için çabalıyoruz.
Tıklama başına maliyet nedir? Bizim reklamımıza biri tıkladığı zaman o tıklamaya biz ne kadar para ödüyoruz? Yani biz CPM'i düşürüp CTR'ı yükseltirsek tıklama başına maliyetimiz olan CPC düşüyor. Tıklama başına maliyet neden önemli peki? Bu şu anlama geliyor. Ekranda gördüğünüz reklam çalışmasında CPC'miz 0.8 dolar. Yani ben bir kişiyi internet siteme götürmek için 0.8 dolar ödüyorum. Benim internet sitemin dönüşüm oranı kaç? %1 diyelim. Yani benim internet siteme gelen, benim satış siteme gelen her 100 insandan sadece birisi ürünleri satın alıyor diyelim. Dolayısıyla benim bir adet ürün satmam için internet siteme 100 farklı insan göndermem gerekiyor. Değil mi? Bir kişiyi ben 0.8 dolara gönderiyorsam 100 kişiyi 80 dolara gönderiyorumdur. Demek ki benim bir ürün satabilmek için 80 dolarlık reklam harcaması yapmam gerekiyor. Peki bu 80 dolarla ben sattığım üründen hedeflediğim oranda kar ediyor muyum? Ediyorsam okey, bu kampanya başarılı bir kampanyadır. İstediğim karlılığı elde edemiyorsam ya da zarar ediyorsam bu başarısız bir kampanyadır. Tabii hani yeni bir reklam çalışması yapıyorsanız ilk aşamada bunlar anlamlı hale gelmez. En azından optimal bütçenizi harcayıp ondan sonra bu sonucu çıkartmanız gerekiyor. Ama meselenin özü bu. Amacımız ürünlerimizle ilgilenen kitlenin karşısına doğru reklam kreatif çıkartmak. Hedefimize ulaşırken de hedefimize ulaştığımız maliyetinde bizi kar ettirecek noktada olması gerekiyor. Olayın matematiği bu. Umarım bu video meselenin özüne dair bir çerçeve çizmiştir size. Amacım bu video ile size meta reklamlarının temel çerçevesini anlatmak. Umarım başarılı olabilmişimdir. Yorumlarda gerçekten faydalı oldu mu olmadı mı bu konuda fikirlerinizi yazın. Bunu rica ediyorum sizden. Teşekkürler deyip videoyu sonlandıralım.